Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen MSİ RTX 3060Tİ bir ekran kartımız var. Bunun onarım işlemleri hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Müşterimizin şikayeti yaklaşık bir yarım saat, bir saat kadar oynadıktan sonra oyundayken artifact yani görüntüde bozulmalar meydana geliyormuş. Yaptığımız incelemelerde arkadaşlar zaten daha önceki videoları izleyenler biliyorlardır, yani araştıranlar. Kronik olarak VRAM'lerde sorun yaratıyor bu kartlar. Hynix VRAM kullanıyor kartımız. Yani tespit ve VRAM değişim aşamalarını atladım. Yani videonun çok fazla uzamaması için. Şimdi arkadaşlar bu kartlarda Hynix VRAM'li 3060'larda genelde bu sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Bazıları direkt ilk açılıştan itibaren çizgili görüntü veriyor. Bazıları ise bir saat örnek veriyorum oyunda kalıyor, hiçbir sorun yok ama ondan sonra artifactler vermeye başlıyor. Bu kartların tespitleri bayağı bir uğraştırıcı ve sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Öyle direkt çizgili görüntü veren kartın tespiti gibi çok basit, hemen kısa bir test programıyla yakalanabilecek bir arıza değil. Bu kartımızın da işlemlerini gerçekleştirdik. Şöyle gördüğünüz gibi VRAM değişimi yaptık. Yani bazı servisler çiplerini ısıtıyor bu kartların arkadaşlar. Yanlış müdahaleden dolayı kartların bir daha onarılma ihtimalleri de kalmıyor. Yani bu kullanıcılar için bilgilendirmeli olması açısından bu videoyu çekmek istedim. Yani sizlerin de ekran kartınızı örnek veriyorum oyunlarda ve yük altındayken belli bir süre sonra sıkıntıya giriyorsa yani 3060 bir ekran kartı sahibiyseniz yüksek ihtimalle VRAM ile alakalı bir sorun yaşıyorsunuzdur. O yüzden ekran kartlarınızın çipine işlem yapılmasına, müdahale edilmesine müsaade etmeyin arkadaşlar ki kartlarınızın onarım ihtimalleri düşmesin. Şimdi arkadaşlar bu kartımızın işlemlerini ben yaptım. VRAM'in değişim işlemi gerçekleşti. VRAM'ler bu kartlarda yani gerçi bütün kartlarda biz reball işlemine karşıyız VRAM'lerde. Çünkü VRAM'lerin kendisi direkt arızaya düşüyor. Şöyle gördüğünüz gibi VRAM. Bunu sıfır bir VRAM'le değiştirip sorunu çözüyoruz. Şimdi bu kartımızın bakım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bu arada arkadaşlar kartımız yani bir 2-3 ay kullanılan bir kart. Tertemiz. Zaten şöyle gördüğünüz gibi hiç toz bile almamış daha kart. Ama dediğim gibi kronik olarak VRAM arızası veriyor. Bu VRAM arızası vermesinin sebebi de arkadaşlar olması gerekenden yüksek voltaj geliyor VRAM'lere. Yani VRAM beslemesiyle alakalı üretimde bir sıkıntı var. Biz bu VRAM voltajlarını da olması gerektiği voltaja düşürüp VRAM'lerin arıza yapma ihtimalini ortadan kaldırıyoruz. Yani bu işlemi yaptık, bir ay sonra tekrarlar mı diye bazı müşterilerimiz soruyor. Arkadaşlar bugüne kadar değişim yaptığım geri dönen kart sayısı yani 100 taneden bir tanedir. O da farklı bir sıkıntıdan dolayı dönmüştür. Yani bazen işte kart çok esniyor, çiple alakalı sıkıntı oluyor ya da başka bir VRAM'de sorun oluyor. Onun dışında herhangi bir olumsuz geri dönüş almıyorum bu kartlarla ilgili. Dediğim gibi yani sorunun kaynağından çözdüğünüz zaman hiçbir sorun olmuyor. Doğru tespitle, doğru müdahaleyle, doğru VRAM değiştiği zaman bu kartlar uzun süre hiçbir sıkıntı yaratmadan çalışır. Şimdi VRAM'imizin değişim işlemi gerçekleşti. VRAM voltajının olması gerektiği düzeye getirdik. Şimdi arkadaşlar bu kartımızın bakım işlemlerini gerçekleştirdikten sonra hep birlikte bir de oyunda bir test edeceğiz. Ve daha sonra videoyu orada sonlandıracağız. Yani sizlerin de buna benzer işte oyunda artifact atıyor, belli bir süre sonra görüntü bozuyor gibi sıkıntılarınız ve şikayetleriniz varsa bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz. Sadece 3060 ekran kartıyla alakalı değil. Yani bütün 3080, 3070'lerde de bu sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Nvidia'ların test programları elimizde oldukça gelişmiş düzeyde. Yani yüksek frekanslarda arızalı VRAM'lerin tespitini çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Bunu başarabiliyoruz ama AMD ekran kartlarında olay biraz daha sıkıntılı oluyor maalesef. Genelde de çiplerle alakalı sorun yaratıyor kartlar. Şimdi arkadaşlar montajı yapıp bakım işlemlerini gerçekleştirip ondan sonra oyunda test edeceğiz. Daha sonra videoyu sonlandıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi kartımızın bakım işlemleri gerçekleşti. Ice Dragon Thermal Pad ve MX4 termal macun kullanıldı bakım işlemlerinde. Kartımızı oyuna aldık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ısı değerleri 2K olarak arkadaşlar Metro Exodus'u test ediyor. Şu anda kartımızda herhangi bir sorun görünmüyor arkadaşlar. Bir süredir oyunda açık bıraktık zaten video çekmeden önce en azından bir ısıları, bir değerleri göstermek adına size. Arkadaşlar dediğim gibi sizlerin de buna benzer şikayetleriniz varsa bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz. Yani oyunlarda artifact atar, görüntü bozar. İşte performansta takılmalar vesaire gibi şeyler oluşabilir. Yani genelde Nvidia kartlarda VRAM'le alakalı çıkıyor bu tip durumlar. Ama maalesef birçok serviste de direkt çiplerine reball işlemi ya da ısıtma işlemi uyguluyorlar. Ama ancak o da sonuç vermiyor.
Arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Bilgilendirme videosu amaç çektim zaten. VRAM değişimleriyle ilgili birçok videomu zaten izlemişsinizdir. Takip eden arkadaşlar biliyordur. Aklınıza takılan sorular ya da kullandığınız kartlarla alakalı sıkıntılar olursa bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki onarım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.